Karanlıktaki
İzci kanalından sizlerleyiz.
sizlerleyiz.
Selam arkadaşlar, ben İsmail.
Ben İlham.
Bugün sizlere
Bugün sizlere The Lord of the Ring Return to Moria isimli oyundan biraz göstermeye çalışacağız.
Dikkatinizi çekeriz ki bu oyun Epic Game'in oyunu ve
Evet, işte dün sanırım dündü, ücretsize düşmüştü. Bu arada ay sonuna kadar her gün yeni bir oyun ücretsiz verecekler. Oradan bir bakarsınız. İşte beğendiğiniz oyun olursa ekleyebilirsiniz oynamak için. Evet, bu videomuzun çekmedeki işte asıl amacımız size itemleri falan nasıl tamir edebileceğimizi göstermek arkadaşlar. Çünkü niye? Biz dün başladık ama dün yerini bulamamıştık. Bugün bulduk. Bu vesileyle de size göstermek istedik. Bakın burada tamir şeyi var. Repair Smithy. Seçiyoruz. Tamir diyoruz. Tamamdır. Tamir oldu.
Her zaman habire fazla kaynaklarla yeniden üretmek yerine böyle bir şey daha iyi oldu.
Evet, sonuçta sadece metal parçasıyla yapıyorsunuz. Bakın bu metalle, metal fragmentle tamir ediyorsunuz. Tamam, şimdi o tamir şeyini buradan koyuyorsunuz. Yani B'ye tıkladık, açıldı. Handcraft Repair Smithy. Bunu yaptığınızda işte köşeye bir yere bırakabilirsiniz. Evet, bir de biz diğer yani başka bir yerde, bu ana kampımızdan başka diğer yerlerde yemek pişirdiğimizde yemeğin buradaki masanın üzerine gelmesi gibi bir sorun vardı. Sanırım bu küçük masayı kenara bir yere kurunca artık yani bunun yanında pişirdiğimizde örneğin böyle sanırım. Yani artık bunun yanında pişirdiğimizde yemek herhalde bu masanın üzerine gelir diye düşünüyoruz ama daha denemedik. Sadece düşünce aşaması.
Evet, düşünce.
Evet, bu videoluk bu kadar. Fazla uzatmaya gerek yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıklı kalın.
Hoşça kalın.